Hayatta hiç kimse sizi desteklemiyor mu? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ben de sizdenim arkadaşlar. Hala devam eden <laughs> hayatımda ya neden uğraşıyorsun? Boşuna zahmet ediyorsun. Kendini yorma, yıpratma. Neden bu kadar emek, çaba diye beni eleştiren insanlar hala var arkadaşlar. Herkes önümde böyle futbolcuların önünde serbest atışta kurulan bir barikat vardır ya, tam onun gibi bir barikat kurup yok yok yapma, yapamazsın, gerek yok, ne gerek var diyerek engellemeye çalıştılar. Ama bu benim kendimde yakaladığım motivasyon kaynağım. İnsanlar bana yapamazsın dediğinde ben onlara nasıl yapacağımı <laughs> gösterdim. Bu yaparım, hem de nasıl yaparım diyerek bu beni kamçıladı, motive etti ve ben bu şekilde ilerledim. Ama savaşarak ilerledim, zorlukla ilerledim. Bunun bizim motivasyon kaynağımız olmasından çıkarıp kendimizi desteklenerek ilerleme, gelişme ve hayallerimize, hedeflerimize ulaşma noktasında bir yükleme yapacağım. Evet diyen herkes için şifa olsun. Başarmak için zorlanmalıyım. İnançlarının iptal edilmesine izniniz var mı? Evet diyen herkes için hemen dönüştürüyorum. Başarmak için ihtiyacım olan desteği her alanda, herkesten, tüm sosyal çevremden alarak kolaylıkla ilerlemenin nasıl bir his olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğimi, bunun kolay ve güvenli olduğunu biliyorum ve anlıyorum. İnancının yüklenmesine izniniz var mı? Evet diyen herkes için yüklüyorum. Sevgiyle şifa olsun arkadaşlar.